Deniz savaşları yok sadece Çanakkale'de. Ayrıca ben bir de Mustafa'ya söz vermek istiyorum. Kusura bakma Mustafa, özür dilerim.
Yok estağfurullah.
Bir de kara savaşlarına değinebilir miyiz kısaca?
Tabii ki. 18 Mart'ta Türk askerlerinin büyük başarısıyla denizde büyük başarı sergiledikten sonra Türk askerleri ayrıyeten karada, bu sefer Amiral Hamilton tarafından karada bir General Hamilton tarafından karada bir savaş yapılmasına artık karar veriliyor. Denizde alınan yenilgiden sonra tabii ki vazgeçmiyor İtilaf Devletleri. Ardından Çanakkale Kara Savaşları için General Hamilton komutasında Anzak askerlerinin müteşekkil bir kolordunun Arıburnu'na, İngiliz ve Fransızlardan oluşan bir kolordu ise Seddülbahir bölgesine görev almak için 75 bin askerle toplanan Limni Adası'nda toplanıyor. Evet, görüyoruz görüntülerde. 75 bin asker Limni Adası'nda toplanıyor. İngiliz askerleri, Anzak askerleri ve Fransız kuvvetleri.
Hı hı.
Osmanlı Harbiye Nezareti ise Çanakkale'deki birliklere takviye kuvvetler şey yaparak 5. Kolordu kuruluyor burada. Bunun başını ise Alman Mareşal Liman von Sanders getiriliyor. Ve burada şunu belirtmek gerekirse Çanakkale Savaşları'nın kazanılmasında tabii ki Liman von Sanders'in etkisinden büyük söz edilebilir. Fakat Türk askerleri de burada, Türk komutanları da burada önemli başarılar sergilemiştir. Tabii ki şimdi savaşa gelmek gerekirse, kara savaşlarına gelmek gerekirse 3 cephe var bu kara savaşlarını ana kolları olarak.
Göze çarptı. Hı hı.
İlk olarak Arıburnu cephesinden bahsetmek istiyorum biraz. İtilaf Devletleri 25 Nisan 1915'te <clears throat> Arıburnu cephesinin üzerine Anzak askerlerini görevlendiriyorlar. Burada Anzaklar Gelibolu Yarımadası'nın batısındaki Kabatepe yerine Arıburnu taraflarına çıkartma <clears throat> yapıyorlar. Çıkartma yapmaya uygun olmayan bu bölgede ilerleyen düşman kuvvetlerine karşı ise Eceabat'ta bulunan 27. Alay destek için 57. Alay'a bir cebel topçusu da Mustafa Kemal tarafından sevk ediliyor.
Hı hı.
Arıburnu cephesine. Burada bu birlikler ancak gelen takviye kuvvetleri sayesinde Kanlı Sırt ve Yüksek Sırt mevkiinde tutunabiliyorlar sadece. Düşman donanmasına bağlı aynı birlikler ise aynı günün sabahında denizden yapılan şiddetli ateşlerle Seddülbahir bölgesine çıkarma yapmak zorunda kalıyorlar. Yani Arıburnu'nda ilk olarak Arıburnu'nda başarısız oluyor İtilaf Devletleri.
Evet. Hı hı.
Burada İtilaf Devletleri Arıburnu cephesinde tabii ki Atatürk'ün önemli bir sözü daha vardır. Conkbayır Tepesi'nden kendisi izlerken Conkbayır Tepesi'nden askerlerin kaçtığını görüyor.
Evet.
Arıburnu bölgesinden kaçtığını, Conkbayır'a doğru geldiğini görüyor. Tabii ki burada Anzak askerlerinin de ellerini kollarını sallaya sallaya Conkbayır'a doğru yürüdüklerini görüyor Atatürk. Ve şeyin önüne çıkıyor, askerlerin önüne çıkıyor. Askerlerin önüne çıktıktan sonra Atatürk şu sözü söylüyor. Neden kaçıyorsunuz? Askerler ise <clears throat> düşmanın geldiğini belirtiyorlar.
Hı hı.
Düşman gelince kaçınılmaz diyor Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk.
Cephanemiz.
Ve cephanemizin olmadığını söylüyor tabii ki Atatürk askerler. Atatürk orada ne diyeceğini bir an bilemiyor.
Hı hı.
Fakat orada içinden gelen artık özveri midir? Şey midir? Düşmandan kaçınılmaz olduğunu, kaçınmaması gerektiğini ve yere yatıp cephanelerin olmadığını, olmaması halinde süngülerinin olduğunu belirterek süngüleriyle savaşılması gerektiğini belirtiyor askerlere.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ben size taarruzunu
Ve askerlere şöyle o şu an yani o önemli sözü söylüyor. Ben size taarruzu değil, ölmeyi
çok güzel bir
Ölüm.
emrediyorum.
Evet.